Son Durum Haber kanalına hoş geldiniz. Videoyu likelayarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Meclisin açılmasına sayılı günler kala meclis gündemi de belli olmaya başlıyor. Uzmanlar meclisin ilk bir ayının bütçe görüşmeleri ile geçeceğini söylüyor. Daha sonra gündeme alınacak ilk meselenin emeklilikte yaşa takılanlar yani eyt olması bekleniyor. Geçtiğimiz haftalarda eyt çalışmalarının başladığını duyuran Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bakan Vedat Bilgin kamuoyunun eyt çıkacak mı? Staj ve çıraklık sigortası EYT'den sayılacak mı? Gibi sorularına cevap vermek amacıyla açıklamalarda bulunmaya devam ediyor. Bakan Vedat Bilgin'in yaptığı açıklamaları iktidara yakınlığı ile bilinen gazeteci Cem Küçük şöyle anlattı.
Bakalım Vedat Bilgin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız ne söyledi? Bir görelim. 1999 öncesi işe girmiş olanların çözümüne dönük düzenleme içerisindeyiz. Tek tip bir düzenleme olacak diyor. Staj ve çıraklık dönemi sigortalar eyt kapsamında değil. Staj ve çıraklık dönemi sigortalar eyt kapsamında değil dedi. Uzmanların yaptığı hesaplar maalesef doğru değil diyor. Aralık ayında bunu meclise intikal ettireceğiz.
EYT hakkındaki gelişmeler için kanalıma abone olabilirsiniz.